Evet sayın izleyiciler, Fenerbahçe Galatasaray maçına hepiniz hoş geldiniz. Kadıköy Stadyumundayız. Galatasaray'ımızda mükemmel transferler var sayın izleyiciler. Sürpriz transferler. Mbappe Galatasaray'da, Junior, Vinicius Junior Galatasaray'da. İnanılmaz transferler var sayın izleyiciler. Fenerbahçe'nin stadında oynayacağız. Evet, takımlar saygı duruşunda şu anda. Biraz sonra göreceksiniz Süper Ligimizde Vinicius Junior left winger olarak e, izleyeceğiz bugün. Dört yıldızlı formamızla Fenerbahçe'ye de saygılar, sevgiler gönderiyoruz. Fenerbahçe'nin stadında bakalım neler yapacağız. Evet, Fenerbahçe topa başladı. Crespo'da top. Pas çalışmaları, evet. Galatasaray'ımız defans olarak, evet, kaptık. Bellingham, Bellingham sağ kanatta Mbappe'ye verdi. Kane kaçırdı topu. Evet. Bakalım şimdi ne yapacağız? Fenerbahçe sağ kanadımızdan sol kanadımıza gelmeye çalışıyor. Evet, topu Kökçü. Galatasaray'ımız defans yapmaya çalışıyor. Bulut. Bulut. Çok tehlikeli, çok tehlikeli anlar. Evet. Neyse ki out'a çıktı top. Fenerbahçe stadyumunda Galatasaray'ımız Fenerbahçe'ye karşı oynuyor. Evet, defanstan top çıkarıyoruz. Sağ kanat James, Bellingham. Aa, top kayıpları çok fazla oluyor çocuklar, yapmayın. Crespo hala da oynuyor. <laughs> Bulut. Fenerbahçe tehlikeli geliyor. Evet, neyse ki takımımız tehlikeyi önledi. Kane Mbappe'ye veriyor. Mbappe sağ kanattan hızlı gidiyor. Mbappe. Kimse yetişemiyor. Mbappe. Aa, giriyor ceza alanına. Çok tehlikeli. Kane vurdu ve kaleci Alpay Altay golü önledi. İnanılmaz anlardı sayın izleyiciler. Evet, orta alanımız mükemmel top kapıyor. Vinicius Junior, Kane. Vinicius tekrar alabilir mi? Hayır, alamadık. Şu anda Fenerbahçe atak geliştiriyor ama defansımız, kadememiz yerinde. iki bin otuz yılındaki Galatasaray'ımıza hoş geldiniz. En düşük oyuncumuz seksen beş puanla. En iyi oyuncumuz da Mbappe doksan dört. Evet, çok güzel. Haydi gol! İnanılmaz. Kane attı. Kane, Kane, Kane. bir sıfır öndeyiz arkadaşlar. Fenerbahçe sıfır, Galatasaray bir.
Evet, mükemmel ara pasları. Öncü kaleciden top döndü ve Keane attı. Kafa golü. Fenerbahçe stadında bir sıfır öndeyiz sayın izleyiciler. <laughs> üç numara uçuyor. Harika bir goldü. Fenerbahçe topa başladı tekrar.
Tor für die Gäste. Die Nummer zehn, Moise Kean.
Evet. Galatasaray orta alanda mükemmel oynuyor. Tonali. Mbappe. Mbappe uzun bir top geldi ama kapamadık. James. Garcia, bütün topu Fenerbahçe'nin yarı alanına yığdık sayın izleyiciler. Mendes, Tonali Keane'e atmaya çalıştı ama olmadı. Evet, Fenerbahçe Crespo ile sağ kanattan gelmeye çalışıyor ama defansımız harika. Keane Mbappe'ye çıkarır mı? Çıkartamadı. Gecikti biraz. Evet sayın izleyiciler, iki bin otuzdaki Galatasaray'ımız mükemmel transferler yaptı. Fenerbahçe stadında Fenerbahçe'yi bir sıfır, bir sıfır yeniyoruz. Inacio, Inacio tehlikeyi önledi. James sağ kanadımızda harika işler çıkarıyor. Ve ilk yarı bitti sayın izleyiciler. Fenerbahçe sıfır, Galatasaray bir. Galatasaray taraftarı da orada. James'i görüyoruz, sağ bekimiz. Evet, Süper Lig Mbappe Galatasaray formasıyla izliyoruz sayın izleyiciler. Maçımıza devam edelim. Bakalım defanstan birkaç değişiklik yapalım. Evet, right back ve central back'imizi değiştirdik. Haydi Mbappe, senden gol bekliyoruz. Bellingham. Mbappe. Bir uzun pas. Keane. Keane. Gol. iki sıfır. iki sıfır yaptık arkadaşlar. Fenerbahçe stadında. Fenerbahçe sıfır, Galatasaray iki. <laughs> Daha yeni başlamıştık. Harikaydı Mbappe. Çok güzel pas verdi. Tekrar izleyelim. Çok güzel bir uzun bir pas. Keane affetmedi. Uzak köşeye gönderdi Altay. Baka kaldı. Teknik direktörümüz Okan Buruk seviniyor.
Tor durch die Gäste. Die Nummer zehn, Moise Kean.
Evet. Kökçü. Vinicius Junior. Mbappe'ye haydi bastıralım. Vinicius Junior. Mbappe. Keane. Kaleci Altay'da kaldı. Evet. Sayın izleyiciler, iki bin otuzdaki Galatasaray'ımız harika transferler. Fenerbahçe'yi Kadıköy'de iki sıfır yeniyoruz.
Fenerbahçe Bulut da gelmeye çalışıyor. Sağ kanattan bir orta çıkmasın. Evet. Mendes önledi. Faul var mı diye bakıyorum. Kaleci bak. Hakem hiçbir şey yapmadı. Taç. Evet. Biraz oyuncularımız yoruldu. Biraz değiştirelim. Zaniolo giriyor. seksen dokuz puan oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz en düşüğümüz seksen beş. Evet. Mükemmel. Sadık da girsin. Mükemmel transferlerimiz var. Fenerbahçe'yi Fenerbahçe Kadıköy stadında bozguna uğratıyoruz. Tabi onlara da, Fenerbahçeli taraftarlara da sevgi saygılarımızı yolluyoruz. Inacio Mendes, Kökçü sol kanatta ilerliyor. Liskinus Junior Kökçü'ye tekrar verdi. Çok güzel bir ara pası Zaniolo. Kalecide kaldı. Zaniolo'muz hala Galatasaray'da, bu takımımızda. Evet, ilerliyoruz. Defansımız çok güzel. Defans, defansımız bugün. Aa, inanamıyorum. Nasıl bir gol yedik. altmış beşinci dakikada Kadıköy'e bir hediye bıraktık arkadaşlar. İnanılmaz bir hata mı diyelim, ilginç bir ara pası ve gelişine vurdu. Hazırlıksız yakalandık. Yani çok ilginç bir gol oldu arkadaşlar. Fenerbahçe taraftarı tabii ki çok seviniyor şu anda. Aman aman diliyor, aman diyorum çocuklar. iki sıfırdan lütfen. Evet, sol kanattan tehlikeli geliyorlar. Takımımız defansa çekildi artık. Takımımız beş üç iki sistemine geçti. Mbappe bile defansa geldi. Ara pası Zaniolo'ya. Zaniolo topu ayağında tutuyor. Çok iyi Zaniolo. Çok güzel bir ara pası. Haydi Kökçü. Yaz onu. Kaleci çıkardı Altay. Takımımız defansa yöneldikten sonra, taktiği değiştirdikten sonra kontra atak yapacak. Evet, beş üç iki formatına döndük. Biraz değişiklik yapmamız lazım. Ancak değişiklik hakkımız bitti. yetmişinci, yetmiş ikinci dakikada Zaniolo arkadaşına yardım etmeye geliyor. Zaniolo de ceza alanına güzel bir pas çıkardı ama çıkardılar. Samuel. Çok güzel, çok güzel. Geçemiyorlar. Orta sahamızı geçemiyor. Çok güzel bir ara pası olmadı. Mbappe bile defansa. Zaniolo, Sancek. Kökçü. Mbappe. Evet arkadaşlar, beş üç iki formasına geçtik. Golü yedikten sonra bir sürpriz olmasın. Evet. Burak. Çok ilginç. Kalecimiz çıkardı. Muslera emekli oldu arkadaşlar. Menajerlik oyunda iki bin otuzda harika transferler yaptık. Sizlerle beraberiz. Kalecimiz gene, kalecimiz gene uç, panter gibi sıçradı. Huang.
Olayinka korner atıyor. Evet. Rahat bir nefes aldık. Oyunu durduralım. Yavaşlatalım arkadaşlar. Buradan overload ball side taktiğine geçtik. Acayip bir pres yapacağız şu anda. Top bizde kalmalı ve top onları geçince mükemmel pres. Çok yoğun bir pres yapacağız. Top bizde kalmalı. Evet. Takım iki birlik skoru korumaya geçti. Wheeler. Evet, çok güzel, çok güzel. Top bizde kalsın. üç puan önemli.
Zwei Minuten Nachspielzeit wird es geben.
Çok güzel Mbappe. Mbappe. Ama olmadı. Mbappe de yapamadı bir şey şu anda. Evet ve Galatasaray'ımız Şükrü Saraçoğlu stadında Fenerbahçe iki bir yendi. Mbappe, Keane, Zaniolo'lu takımımız harikalar çıkardı. Arkadaşlar çıkardı Okan Buruk. <laughs> Fenerbahçe Teknik Direktörü üzgün tabii. Okan Buruk takımını tebrik ediyor arkadaşlar. Bir sonraki maç yorumumuzda, maç oyunumuzda sizleri aramızda görmek istiyoruz. Mbappe'li Galatasaray'ımızla bakalım neler yapacağız. Lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Gelecek bölümümüzde görüşmek üzere.